Lensin e, anatomisine bir göz atalım. Lens e, iris arkasında e, zonüllalarla, şu zonüllalarla, şurada çizdiğimiz zonüllalarla silyer cismi asılı olarak durur. Arkada vitreus vardır. Önde de irisle komşudur. Ortada da pupiller açıklık vardır. E, aköz hümör e, çevresinde aköz hümör doludur e, arka kamera ve ön kamerada. E, aköz hümör e, lensin metabolik ihtiyaçlarını karşılar. Çünkü lens e, bildiğimiz gibi avasküler bir dokudur. Aynı zamanda e, denervedir. Yani sinir hücreleri de yoktur. Dolayısıyla hastalıkları da ağrısızdır. Yaklaşık yirmi e, dioptrilik bir kırma gücüne sahiptir. Gözde akomodasyondan sorumludur. Kapsül içinde bulunur. E, kapsül aselüler yapıda e, ve elastiktir. Elastik olması akomodasyona imkan verir. Lensin ön arka çapı değişerek akomodasyon yapar. Bu elastik kapsül buna izin verir. E, aselüler olması da biz katarakt ameliyatlarında şu bölgede bir kapsüloreksis dediğimiz açıklık oluştururuz. Bu bölgenin tekrar kapanmasını önler, skar oluşumunu önler. E, aselüler olması. Kapsül kolajen, laminin, heparin, sülfat, proteoglikan ve fibronektin içerir. E, lensin ön yüzünde, ön kapsülün altında tek sıralı lens epitel hücreleri bulunur. E, lens fibrilleri kristalin içerir. E, nükleus ve korteksin temelini oluşturur. Nükleus burada lensin merkezi, şu bölüm. Kortekste e, kapsüle yakın olan bölüm, şu bölüm. Arada da epinükleus bölümü vardır. Şu bölgede de epinükleus bölümü vardır. Lensin yüzde altmış beşi sudan, yüzde otuz beşi de proteinlerden oluşur. Katarakta da bu proteinlerin e, yaşlı olan, genel olarak senil katarakta e, bu proteinlerin yaşlı olan denatürasyonu yol açar. Lensi yerinde tutan bu e, zin lifleri dedik. Bunlar travmayla hasara uğrarsa lens pozisyonunu değiştirir. Buna subluksasyon deriz veya cerrahi yolla olabilir. Bu katarakt ameliyatı sırasında hasar görebilir. Pseudoeksfolyasyonla zarar görmüş olabilir. Eğer pupiller aralıktan uzaklaşırsa bu hem astigmatizmaya hem diplopiye yol açabilir. Anaerobik metabolizması var dedik çünkü zaten avasküler bir doku. Anaerobik metabolizma da bu açıdan mantıklı. Metabolik ihtiyaçlarının çoğunu da aköz karşılar.
Şimdi lensin fonksiyonlarına bakacak olursak, lens öncelikle kır, gözün ikinci en yüksek kırıcı ortamıdır. Yaklaşık yirmi yirmi bir dioptri kadar bir kırıcı güce sahiptir korneadan sonra. E, bu şekilde çok e, önemli optik özellikleri var. Ayrıca e, yakına baktığımızda e, akomodasyonu sağlar. Akomodasyon ne? E, göz istirahat durumundayken altı metreden öteki öte e, cisimlere baktığımızda emetrop bir gözde e, odak noktası foveaya düşer. Ama altı metreden yakına doğru geldikçe odak noktası değişir. Bizim bunu tekrar retina üzerine alabilmemiz için lensin kırıcılığını artırması lazım. Lensin kırıcılığı akomodasyonla artar. Şöyle bir mekanizma var. Zinn lifleri silyer cisimle lensi birbirine bağlar. Bu e, silyer cisimdeki kas kasıldığında zin lifleri gevşer. Gevşeyince de lensin ön arka çapı artar. Şu bölgedeki lensin ön arka çapı artar. Bu da kırıcılığın artması demektir. Zinn lifleri gevşek durumdayken bu olur. Eğer silyer kas tekrar gevşerse zin lifleri gerilir. Gerilen zin lifleri lens ekvatorundan üç yüz altmış derece çeker ve lensin e, esnekliği nedeniyle tekrar ön arka çapı azalır. E, istirahat durumundaki gelişmeler tekrarlar. Yani yakını görebilmemiz için e, lensin akomodasyon yeteneğinin devam etmesi lazım. Bu yaşla beraber azalır. Buna presbiyopi diyoruz. E, yakını görme bozukluğu gelişir ve o zaman da e, ayrıca gözlük ihtiyacımız ortaya çıkar. Lensin en önemli, en sık karşılaştığımız hastalığı katarakt. Katarakların büyük çoğunluğu edinsel kataraklardır ve senil yaşa bağlı kataraklar olarak karşımıza çıkar. Onun dışında lensin bir başka hastalığı travmaya, Ehlers-Danlos sendromu, Marfan sendromu gibi bir takım hastalıklara bağlı olarak disloke olmasıdır. Bu dislokasyon zin liflerinin kopması sonucu ya da gevşemesi sonucu gelişir. Bu durumda klinikte göreceğimiz şey iridodonezis ve fakodonezis olur. İridodonezis, e, lensin arkasındaki, irisin arkasındaki lens desteği olmayınca ya da zayıf olunca göz hareketleriyle, göz açıp kapamayla ortaya çıkan sallantıdır. Bunu biyomikroskopta lenste böyle dalgalanma, sallanma şeklinde görürüz. Fakodonezis de normalde e, zin lifleri lensi epeyce sağlam bir şekilde yerinde tutar. Eğer gevşedi ya da koptuysa lensin sallandığını görürüz. Buna da fakodonezis diyoruz. Lensin bir başka hastalığı işte bu az önce bahsettiğimiz presbiyopi. Özellikle kırk yaşından sonra yakını görme bozukluğu şeklinde ortaya çıkıyor. Hipermetroplarda daha erken, miyoplarda daha geç semptomatik oluyor. Bunun da sebebi hipermetropların daha fazla kırıcılığa zaten ihtiyacının olması.
Peki şikayetlerimiz neler olabilir lens hastalıklarında? E, lens tabii ki gözün e, kırıcı ortamı, ışığın oradan geçmesi gerekiyor. Öncelikle e, bulanıklık olur. Hem uzakta hem yakında bulanık görürüz. Renk görmede değişiklikler olur, E, katarakt ilerledikçe, yoğunlaştıkça. E, şekil yer değişikliğine bağlı dislokasyonlarda olduğu gibi e, şiddetli astigmatizmaya da yol açabilir bu. Eğer kataraklardan bahsedeceksek renk görmede ilerleyen dönemde renk görmede değişiklikler olur. Renkler soluk görülür, kontrast hassasiyet bozulur. Özellikle arka subkapsüler kataraklarda gece araba ışıklarının parladığını görürüz. Hasta bundan şikayet eder. Ama genel olarak lens hastalıklarında sekonder bir probleme yol açmadıysa lens hastalıklarında ağrı olmaz. Yani katarakt ağrımaz. Sadece işte çok şişkin olur, glokoma yol açarsa e, o durumda ağrıyla karşılaşırız. Ya da e, sekonder bir katarakt olmuştur, üveite bağlı. Üveitin ağrısıyla karşılaşırız. Tabloda e, katarakların etiyolojisini görüyoruz. yüzde doksan dokuzun üzerindeki kataraklar edinsel kataraklar, ancak yüzde birden daha az bir bölümü konjenital katarakt. Edinsel katarakların da yüzde doksan kadarı e, senil kataraklardan oluşuyor. Yani yaşa bağlı olan kataraklar. Onun dışında sistemik hastalıkların eşlik ettiği kataraklar var. Başta diyabet olmak üzere. E, sekonder ya da komplike kataraklar var. İşte heterokromi ile, kronik iridosiklitle, üveitle, retinal vaskülitle ya da e, ailesel retinitis pigmentosa ile komplike olan kataraklar var. Bu gibi durumlarda senil kataraktan çok daha erken yaşlarda kataraktı görüyoruz. Postoperatif kataraklar var, travmatik kataraklarımız var. Bir de ilaçlara bağlı toksik kataraklar var. E, klinikte bu durumda en sık karşılaştığımız steroid katarakları. E, bunlar daha çok e, arka subkapsüler katarak şeklinde ortaya çıkıyor. Onun dışında daha sıklıkta sebep olan klorpromazin gibi, e, miyotik ilaçlar gibi, dar açılı glokomda kullandığımız ilaçlar gibi ve başka ilaçlar da katarakta yol açabiliyor. Sıra dışı, senil olmayan bir katarak gördüğümüzde etiyolojiyi bu açıdan değerlendirmemizde fayda var. Konjenital kataraklar yüzde birden daha azlık bir bölümünü oluşturuyor dedik. Bunların da düşük bir bölümü herediter kataraklar. Diğerleri de intrauterin enfeksiyonlara bağlı gelişen, torç enfeksiyonlarına bağlı gelişen kataraklar.
Lensin opaklaşıp saydamlığını kaybetmesine katarakt diyoruz. E, genel olarak ağrısız, yaşla yavaş ilerleyen, e, ileri yaşlarda gördüğümüz görme kaybıyla sonuçlanıyor. Görme keskinliğini ışık düzeyine, ışık hissi düzeyine kadar azaltabiliyor. E, kontrast duyarlılıkta azalma oluyor. Refraktif değişimler sık. Özellikle e, miyopiye, nükleer sertliğin nükleer skleroza bağlı miyopiye kayış görüyoruz. Astigmatizmaya yol açıyor. E, bazen monoküler diplopi yapabilir. E, çok nadir. En azından e, oluyorsa bile hastalar monoküler diplopiden değil de daha çok görme keskinliğindeki azalmadan, bulanık görmeden bahsediyorlar. E, gece ışık yansımaları oluyor bu hastalarda ve renk ayırmada zayıflık oluyor. Hatta bazen ameliyat sonrası hastalar e, tek gözlü ameliyat olduysa e, ameliyat olan gözünün daha mavi falan gördüğünü söyleyebiliyor. Çünkü diğer göz katarakt ameliyatı olmadığından e, lens e, sararmaya başladığından o göz e, biraz daha sarı görüyor. Normal gören gözün mavi gördüğünü düşünebiliyor hastalar. Etiyolojisi tabii çok belirli değil. Yaşla çok ilişkisi var senil katarakların. E, lensin ağırlığı yaşla beraber hem ağırlığı hem hacmi artıyor. Su içeriği değişiyor. E, yeni kortikal lifler oluştukça e, lensin merkeze doğru nükleusu e, merkeze doğru itiyor ve nükleus, e, lensin merkezi nükleus dediğimiz bölümü basınç altında kalıyor ve sertleşiyor. E, aynı zamanda lens proteinlerinden suda ve ürede çözünmeyenlerin oranı artıyor. Sonuçta lens sarımsı bir hal alıyor başlangıçta. E, lensin glutatyon ve potasyum içeriği azalırken sodyum, kalsiyum ve su içeriği artıyor. Bu lensin sarımsı hal alması erken dönemde böyle. İlerledikçe renk koyulaşıyor. Kahverengiye, hatta nigra katarak dediğimiz siyaha kadar gidebiliyor. Daha ilerleyen dönemde yine ameliyat olunmadıysa çevredeki kortikal bölgedeki e, lens proteinlerinin likefaksiyonuyla artık sıvılaşıyor ve nükleus e, simsiyah bir şekilde lensin ekvatoruna alta doğru düşüyor. Buna da e, en düşebiliyor. Bu da ileri dönem bir e, Morgagnian katarak dediğimiz bir durum. Travmatik kataraklar künt veya perforan yaralanmalarla ortaya çıkabildiği gibi ses dalgaları, radyasyon ve elektrikle elektrik çarpmaları, yıldırım düşmesiyle de ortaya çıkabiliyor. Nadir gördüğümüz şeyler tabii, daha çok hep e, söylüyoruz, en sık gördüğümüz senil kataraklar. E, senil kataraklar dışında e, daha erken yaşlarda gördüğümüz katarakların çoğunluğu diyabete bağlı. Onun dışında galaktozemi, hipokalsemi gibi metabolik hastalıklar da erken yaşta katarakt sebebi olabiliyorlar.
Komplike kataraklar en önemlisi, en sık gördüğümüz üveite sekonder kataraklar. Üveitte hem kullandığımız steroidler kataraktı tetikliyor, hem ortadaki inflamatuar medyatörler lenste bir takım değişikliklere yol açıyor ve üveitler uzun süre veya tekrarlayan, sık tekrarlayan ataklar sonucunda katarakta yol açan en önemli hastalık. Bunun dışında yüksek miyoplarda kataraktı sık görüyoruz. Akut açı kapanması glokomu sonrası da görüyoruz. Kataraktı daha sık görüyoruz. Bir de herediter fundus distrofilerinden özellikle retinitis pigmentosa'da erken yaşlarda katarakta yol açarak sekonder bir katarakt sebebi olarak karşımıza çıkıyor. Toksik kataraklar, steroidler daha çok demiştik. Onun dışında keratopatiye de yol açan amiodaron, işte klorpromazin gibi ilaçlar da katarakta yol açıyor. Steroidlere biraz bahsedecek olursak hem topikal formları hem sistemik formları e, arka kapsül kataraktıyla ilişkili. E, çeşitli romatizmal hastalıklarda kullanıldığında bu hastalarda katarakt erken geliştiğini görüyoruz. İkincil katarakt dediğimiz, sekonder katarakt dediğimiz bir durum var. Burada da özellikle katarakt ameliyatı sonrası e, kapsülü yerinde bırakmaya çalışıyoruz. Niye? E, anatomik pozisyonu orası. Göz içine bir lens yerleştirmemiz lazım. Kendi doğal lensimizi lens alınınca. İşte o arka kapsül, yani lensin içine koyduğumuz kapsülün arka tarafında tekrardan lens epitel hücrelerinin çoğalması sonucu bir kesafet gelişiyor. Buna sekonder katarakt deniyor. Tedavisini genel olarak bunun yak lazer kapsülotomi ile hasta oturur pozisyonda anestezi gerekmeden yapabiliyoruz. Pediatrik yaş grubunda bunun ayrı bir e, özelliği var. Oradan konjenital, oradan ondan konjenital kataraklarda ayrıca bahsedelim. Sistemik hastalıklar katarakta yol açabiliyor. Miyotonik distrofi, atopik dermatit, Lowe hastalığı, galaktozemi, diyabet, hipo, hipoparatiroidizm ve Werner sendromu gibi. E, ama bunların hepsi e, daha erken yaş grubunda oluyor. Her zaman için geçerlidir. E, erken yaş grubunda, senil diyemeyeceğimiz yaş grubunda bir katarakla karşılaşıyorsak mutlaka etiyolojiyi araştırmamız gerekiyor. Katarakların yüzde birlik bölümü konjenital katarak demiştik. Bunların bir bölümü idiopatik, bir bölümü de torç enfeksiyonlarına bağlı. E, lökokori ile karşımıza çıkıyor. Lökokori neydi? Pupilladan beyaz ışık yansımasıydı. E, konjenital katarakların karakteristik özelliklerinden biri bu.
Peki lökokori sadece katarakta mı oluyor? Hayır, en masumlarından biri katarakt. Çünkü diğerleri çok daha ciddi hastalıklar. Özellikle görmeyi ve hayatı tehdit edebilen retinoblastom, prematüre retinopatisi, toksoplazma korioretiniti, toksoplazma ve toksokara korioretinitleri, retina dekolmanı ve retinal astrositom da pupilladan beyaz refleyle yani lökokori ile ortaya çıkabilen hastalıklar. Konjenital katarakları neyse ki az görüyoruz dedik. on bin canlı doğumda üç kadar görülüyor. Bunların üçte ikisi bilateral ve bunların çoğunda bir etiyoloji saptanıyor. Genel olarak otozomal dominant ya da genetik mutasyonlar sonucu ortaya çıkıyor. Ee, tek taraflı olanlarda ambliyopi riski daha fazla. Çünkü bir gözden gelen görüntü daha ciddi bir şekilde süprese ediliyor. O nedenle de bunlarda ambliyopi riski daha fazla. Vakaların üçte bir kadarı kalıtımsal, üçte biri idiopatik, üçte biri de metabolik, sendromik ya da enfeksiyöz nedenlere bağlı. yüzde birden azı dedik ama tüm katarakların en ciddisi de bu. Çünkü görsel rehabilitasyon zor. Pediatrik yaş grupta implante edilmesi gereken lensin kaç dioptri olacağını belirleyecek formüller belirsiz. Çünkü gözün nasıl büyüyeceği, ne eğimde olacağını bilemiyoruz. Önceden tahmin etmek güç. O nedenle de bu hastalarda genel olarak göz içi lensini iki yaş sonrası iki yaş civarına bırakma eğilimimiz var. Yani ilk ameliyatta sadece lensi, kataraklı lensi alıyoruz. Ee, arka kapsül kesafeti sık geliştiği için arka kapsülü de alıyoruz. Bu durumda e, vitrektomi yapmak da gerekebiliyor, ön vitrektomi yapmak da gerekebiliyor. Sonrasında da bu çocukları e, kontak lensle takip ediyoruz. E, uygun zaman olunca da tekrar biyometrik ölçümlerini yapabildiğimiz zaman göz içi lensini de implante ediyoruz ikinci ameliyatla. Çocukluk çağı katarakları konjenitallerden daha sonra ortaya çıkan kataraklar daha az acil bir durum. Çünkü ambliyopi riski daha az. E, konjenital olanlar doğuşta ya da, doğuşta ya da ilk iki ayda ortaya çıkar. E, görmeyi engelliyorsa e, bunların e, çok acil tedavi edilmesi lazım. Görmeyi engelliyorsa diyoruz çünkü bunların tipleri var. E, görmeyi bozmayan, hafif olan formları var. İleri yaşlara kadar görmeyi bozmadan, ilerlemeden e, takip edilebilen konjenital e, lens opasiteleri de var. Unilaterallerde ambliyopi riski daha fazla demiştik. Onun için bunların ameliyatlarının daha erken yapılması gerekiyor. Hep ameliyat diyoruz çünkü kataraktın tek tedavisi ameliyat. Bunlar genelde e, sağlıklı ve zamanında doğan bebekler ve etiyolojide e, belirgin bir patoloji saptanmıyor unilateral olanlarda, ama bilateral olanların etiyolojik özelliklerinden az önce bahsetmiştik.
Peki kataraktın tedavisini nasıl yapıyoruz? İşte dedik, sadece maalesef tek e, tedavi yöntemimiz ameliyat. Günümüzde kabul edilen e, en sık uygulanan e, ameliyat fakoemülsifikasyon ameliyatı. Bunda e, lense e, korneadan küçük kesilerle iki ya da üç yerden e, iki, iki buçuk milimetrelik kesilerle giriyoruz. Lensin kapsülünü şuradaki ön kapsülde bir kapsüloreksis işlemi yapıyoruz. Lens kapsülünde işlemleri yapabileceğimiz kadar bir boşluk oluşturuyoruz. Buradan girip fakoemülsifikasyon cihazıyla lensi ses dalgaları vererek e, sıvı hale getiriyoruz. Sonra onu aynı cihazla, o fakoemülsifikasyon ultrason dalgasını üreten cihazla beraber aynı cihazla sıvılaştırıp aynı anda da tekrar dışarıya çekiyoruz lensi. E, böylece küçük bir kesiden yapıyoruz. Burayı böyle boydan boya kesip lensi çıkarmak yerine sorunu göz içinde, kapsülün içinde çözmüş oluyoruz. Lensi burada sıvılaştırıp aspire ediyoruz. Oluşan boşluğu temizleyip bu alana da şurada gördüğümüz göz içi lensini yerleştiriyoruz. Burası lensin optik dediğimiz bölümü. Şu da bacakları, bunlara da haptik diyoruz. Bunlar lensi stabil etmeye yarıyor. E, katlanabilir lensler implant ediyoruz. Niye? İşte şu iki buçuk milimetrelik kesiden geçebilsin diye. Bunlar yaklaşık altı milimetre optik çapında lensler. Bunları katlayınca iki buçuk üç milimetrelik kesiden içeriye yerleştirebiliyoruz. Ee, tabii e, ameliyat kısa sürüyor genel olarak. Lokal anestezi altında yapıyoruz ama ciddi komplikasyonlarımız var. En önemlisi, en korktuğumuz e, ameliyat sırasında olabilen e, koroid kanamaları ya da daha sonrasında e, en korkutucu komplikasyonumuz endoftalmi. Onun dışında kistoid maküler ödem ya da arka kapsül kesafeti de görebildiğimiz komplikasyonlar arasında. Çocukluk çağı kataraklarının tedavisi ve prognozu farklı dedik. Bunların daha acil tedavisi gerekiyor. Çünkü ambliyopiye yol açıyor demiştik. Göz içi lensini sonraki ameliyatta yerleştiriyoruz. Ama yine de tek taraflı vakalarda özellikle ya da eşlik eden oküler hastalıkların tek taraflı vakalarda ambliyopi nedeniyle, çift taraflı vakalarda da eşlik eden oküler hastalıkların ya da e, sebep olan diğer sistemik hastalıkların varlığı nedeniyle prognoz iyi olmayabiliyor. Her halükarda konjenital ya da çocukluk çağı kataraklarının prognozu senil kataraklar kadar iyi değil. Teşekkür eder, iyi dersler dilerim.